Evet dostlar, hepinize yepyeni merhabalar diyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte beş farklı anket doldurarak para kazanma sitesi inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce aşağı taraftan like atmayı ve de kırmızı butonundan abone olmayı unutmayın dostlar. Her gün video üretmeye devam dostlar. Hadi videomuza geçelim. Evet dostlar, ilk sitemizin adı toloka nokta com. Buradan hemen şuradan Start Earning Money diyorsunuz dostlar. Sonra sizi böyle bir yere aktarıyor. Buradan da şu aşağıdaki beş farklı şekilde kullanarak giriş yapıyorsunuz veya kayıt oluyorsunuz. Sonra da anketli olarak dilediğiniz kadar para kazanabiliyorsunuz dostlar. Günde on on beş belki yirmi tane bile anket doldurarak güzel paralar kazanabilirsiniz. Burada da bilgileri var. Hızlı nasıl başlayabilirsiniz. Buradan parayı nasıl çekebilirsiniz? Mesela Papara'dan ödeyebiliyormuş paralarını. Papara Türkiye kullan Türkiye'de kullanılan bir kart olduğu için rahatlıkla ödemenizi alır, paranızı çekersiniz dostlar. Güvenle, güvenebilirsiniz. İçiniz rahat olsun diyorum. Ve ikinci sitemize geçiyoruz dostlar. İkinci sitemizin adı Next Job Finder, yani yeni bir iş bulucu gibi bir Türkçe ismi var dostlar. Buradan da şu bilgileri doldurarak e-mail, ad ve soyad kısımlarını doldurarak kayıt oluyorsunuz hızlı bir şekilde ve de anketleri doldurarak para kazanıyorsunuz. Burada da bilgileri falan yazıyor zaten. Bu da ikinci sitemizde dostlar, bilgilerini okumanızı tavsiye ediyorum. Hepsinin zaten linki açıklama kısmında olacak kayıt olmanız açısından. Üçüncü sitemiz ve Türk bir site bu, bildiğiniz anlayacağınız üzere zaten. Ben derim ki nokta com dostlar. Türklerin kurduğu bir Türk site, iki bin dokuzdan beri yürürlükte faaliyetteymiş. Ve de şu an zaten yorumları, kullanıcı yorumlarını az sonra inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ben derim ki nokta com'a gerçekten üye olmanızı tavsiye ediyorum dostlar. Hemen kullanıcı yorumlarına gelelim şöyle. Yıllardır ödeme aldığım banka ve güvenilir anket sitesi bu kadar başarılı olmayı bizi de bizleri de motive ediyor. Hem kazanıyoruz hem eğleniyoruz. Teşekkürler, ben derim ki iyi ki varsınız demiş mesela bir tane üyesi. Ve de şöyle basına falan çıkmışlar. İnternette, televizyonda ve gazetede basına çıkmışlar. Yani gerçekten bilindik bir Türk anket sitesi dostlar. Ve de şurada hemen sizin için bir araştırma, kısa bir araştırma sonucunda para miktarını da gördüm. Katıldığın her anket için yirmi T L'ye kadar para kazanırsın diyor. Yani günde on anket doldurursanız iki yüz T L dostlar, çok rahat bir şekilde kazanırsınız. Kayıt olmanızı zaten şuradan da ödeme yöntemleri, kazanç seçeneklerini görüyorsunuz. Banka hesabı, cep T L, oyun hediye çekleri, mesela Steam'den de oyun çeki olarak alabilirsiniz. Google Play kartı, iTunes kartı olarak, Migros hediye çeki olarak, alışveriş çeki olarak pardon. Her türlü kazanç seçeneğinde kendi kafanıza göre dostlar seçip dilediğinizce çekip paranızı harcayabiliyorsunuz. yirmi T L'ye kadar bir anketten para kazanırsınız. Şuradan hemen üye olup giriş yapıp paranızı kazanın dostlar. Anketlerinizi doldurun. Dördüncü sitemize geldik.
Ödüllü anketler yani odullu anketler nokta net dostlar. Şimdi kazanmaya başlayın diyor. Ayda iki bin T L'ye kadar kazanabilirsin diyor. Gerçekten anket doldurmaya göre çok güzel bir sayı. Çok güzel bir yani hedef. iki bin T L sadece dostlar evde oturduğunuz yerden anket doldurarak kazanıyorsunuz. Öyle, öyle düşünün. Burada diyor ki ücretsiz kaydolun. Sizi tek adımda en iyi anket şirketleri diyor. Anketleri doldurun diyor düzenli olarak ve ödül kazanın diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ayda iki bin T L'ye kadar para kazanma ihtimaliniz varmış dostlar. Kendileri zaten söylüyor bunu. Buradan hemen cinsiyetinizi, doğum tarihinizi ve gir giriş bilgilerinizi, adınızı, soyadınızı doldurarak anket şirketlerini seçiyorsunuz ve de anket doldurmaya, para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Aktif oluyorsunuz artık dostlar. Gerçekten de güzel bir site. Burayı da tavsiye ediyorum. Bu da Türk bir site diye biliyorum. Beşinci ve son sitemiz dostlar Survey Time, yani anket zamanı olarak geçiyor Türkçesi. Buradan da görmüş olduğunuz gibi her bir anket için her bir anket tamamladığınızda bir dolar yani sekiz lira dokuz lira civarında paralar kazanabiliyormuşsunuz. Ödeme yöntemlerini Amazon, Target, Amazon Hediye Kart, PayPal olarak da şuradan görüyorsunuz zaten. Bitcoin olarak da ödeme yöntemleri var şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buradan da hemen e-mailinizi doldurarak veya şu Facebook, Google, Twitter'dan da giriş yaparak veya kayıt olarak dostlar anket doldurmaya başlıyorsunuz. Herkese iyi kazançlar diliyorum. Buradan da hemen Start Now diyerek işte para kazanmaya başlayabilirsiniz. Evet dostlar, siteleri gördünüz. beş farklı siteyi inceledik sizler için ve de kendi iddiaları gerçekten yüksek. Anket başına sekiz lira, dokuz lira, yirmi liraya kadar hatta kazandıran var görmüş olduğunuz gibi. Aylık iki bin T L'ye kadar bile kazanabilirsiniz diyen bir site var. Bu kadar iddialı siteler varken dostlar ben de denemenizi öneriyorum. Aşağı tarafa bütün beş tane sitenin de linkini bırakıyorum. Dilediğiniz gibi kayıt olup kayıt açıp anketleri doldurarak bakalım gerçekten para veriyorlar mı, para kazanabilecek misiniz? Yorumlarda bekliyorum dostlar cevaplarınızı denedikten sonra tabii ki. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve de aşağı taraftan abone olmayı unutmayın dostlar. Ben şimdi gidiyorum dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.